Kayseri'de hakikaten yaşanan olay sonrası farklı illerde de benzer şeyler oldu. Fakat hani sığınmacılar konusu tekrar gündeme geldi. Olay çok çirkin. Valinin orada hani yani neden bilmiyorum ama orada işte tacize uğrayan çocuk Suriyeli diye aslında isterse Marslı olsun, isterse <laughs> nereli olursa olsun. O da ilginçti. Belki olayları sakinleştirmek için o dakika spontan aklına gelmiş olabilir. Şimdi hakikaten çok ciddi sayıda sığınmacı var Türkiye'de. Benzer olaylar yaşanmasını bekliyor musunuz? Çünkü hakikaten böyle öyle bir durum ki hani herkes çok gergin bu konuda. En ufak başka bir olayda bile bir yerlerde karışıklık çıkacağını öngörmek için kahin olmaya gerek yok.
Evet.
Bu denklem nasıl?
Herkes bekliyor yani o sorudan yola çıkarak, yani herkes Türkiye'nin farklı yerlerinde böyle çok yoğun sığınmacı, göçmen adını tanımlamakta farklılaşılıyor. Yani yasal açıdan da bir takım şeyler var. Uluslararası konum açısından da. Yani bir süre önce, kısa bir süre önce Gaziantep'te 40 küsur STK bir rapor çıkardılar.
Evet. Üç kişiden biri Suriyeli diyorlar Antep'te.
Yani şimdi Kilis öyle. Yani Kayseri'de bu kadar yoğun Suriyeli var mıydı? Onu da bilmiyoruz.
Bilmiyorduk. Evet.
Yani nerede patlayacağını da bilmiyorsunuz. Çünkü farklı şehirlerde bir tür getto tarzında yerleşim söz konusu. Ya Türkiye'nin bu göçmen, mülteci konusunu sağlıklı sürdüremediği çok açık ve çok da uyarı var. Yani bu demografik başkalaşımın uzun vadede ortaya çıkaracağı sorunlar hesap edildi mi, planlandı mı? Yani bunlar mesela çocuklar var. Çocukların <clears throat> nasıl bir kimlik edineceği, 500 bin civarında Türkiye'de doğmuş çocuktan bahsediliyor. Suriyeli çocuğundan bahsediyor. Ya bunların nasıl bir kimlik edineceğini bilebiliyor muyuz? Uzun vadede ne olacak? Bilebiliyor muyuz? İşin bir boyutu, yani Kayseri olaylarının hemen paralelinde diyelim, Suriye'de bir takım olaylar meydana geldi.
Evet.
Türk bayrağına yönelik saldırılar, bir takım tırların yakılması vesaire. Yani Yani göçmenler Suriye'den geldi. Şimdi Suriye'nin bir kısmı bizim kontrolümüz altında. Orada bir düzen kurduğumuzu zannediyoruz ama o düzen çok problemli bir düzen. Orada bir ÖSO diye bir yapılanma gerçekleştirmişiz. Silahlı gruplar oluşmuş. Milli Suriye Ordusu ya da Özgür Suriye Ordusu diye bir yapı oluşmuş. Şimdi devletle görüşmeyi arıyoruz. Yani Esed'i deviremedik. Yani tırnak içinde söylüyorum. Deviremedik. Hala dünya Esed'i meşru Suriye yöneticisi olarak şey yapıyor. Yani geleceğin planlanmasını da yapamıyoruz Suriye ile bağlantılı olarak. Orada YPG, PYD diye Amerika'nın koruyup kolladığı ayrı bir statü var. Yani hakikaten Suriye politikası gerek içimize aldığımız göçmenler boyutuyla gerek Suriye'deki yapılanmanın geleceğinin belirsizliği ve ciddi riskler taşıması boyutuyla yani neredeyse içinden çıkılmaz hale gelmiş bulunuyor. Bugün bir haber okudum. 12 ya da 14 yaşında bir çocuk Suriyeli, bütün Türkiye'deki Suriyelilerin kimlik bilgilerini ele geçirmiş.
Ele geçirmiş, evet.
Ondan sonra Kayseri'de bunları ifşa etmiş vesaire. Ne oluyor diyorsunuz? Yani <laughs> nasıl bir yönetim var Türkiye'de yani? Daha önce de buna benzer böyle kimlik bilgilerinin birilerinin eline geçtiği ve onların <clears throat> bir takım şeyler için, dolandırıcılıklar için kullanıldığı biliniyordu. Mesela bunları kime sorarız biz? Yani şu programda oturuyoruz, konuşuyoruz. Kime sorulur bunlar? Yani doğrusu anlamak mümkün değil.
Demek ki Kayseri'de devlet yok.
Yani,
Şimdi
Biraz öyle bir şey ortaya çıkıyor.
Evet.
1991 yılında biliyorsunuz Saddam Halepçe'de büyük bir katliam gerçekleştirmişti.
evet.
Kimyasal silah da kullanarak. Oradan kaçan Iraklılar Türkiye'ye sığınmışlardı. Bunların sayıları 500 bine kadar çıktığı biliniyor. O dönemde devlet bakanıydı Vehbi Dinçerler. Ona bu görev verilmişti. Oradan yakın görüştüğümüz bir dönem o. Hatırlıyorum, onun gözetimi altında orada kamplar kuruldu. Onların Türkiye içerisine girmesine müsaade edilmedi. Ve o insanlar belli bir süre, bir yıldan fazla, belki de 2 yıl Türkiye'de kaldılar. Ama sonrasında bir şekilde oraya gönderildiler. Şimdi burada Galiba biz farklı davrandık. Yani şu yakın zamanda yönetimde olanlar farklı davrandılar. Sadece kamplarda misafir etmek ve onları geçici olarak görmek yerine Türkiye içerisinde de yer alabilecekleri gibi bir görüşü, yani bizim aramızda olurlarsa da olsunlar, kalıcıya dönüşürlerse de çünkü böyle mülteci olarak gelen ve bir ülkeye, herhangi bir ülkeye girip orada yerleşmelerine müsaade edilen yabancıların büyük bir bölümünün %75'e yakınının kalıcıya dönüştüğü Birleşmiş Milletler kayıtlarında var.
Evet, doğru.
Ve bu uyarıldı yani Türkiye yönetimlerine. Denildi ki yani kardeşim bunu yapıyorsunuz ama bu insanların kalıcıya dönüşmelerini de göze alıyoruz değil mi? Denildi. İşte kimse demeziyse bizler yazdık yani. Dolayısıyla şimdi yeni bir tartışmanın parçası haline dönüşen bu insanlar aslında bulundukları illerde o illerin birer parçası haline dönüşmüş durumdalar. Bir bölümü, 1 milyona yakını zaten Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığını aldılar.
Evet.
Almaya yakın olanlar da kim bilir ne kadardır. Şimdi ben mesela İzmir'e gittiğimde tıraş olmam gerekirse gittiğim bir berber var. O berberde beni tıraş eden kişi
Suriyeli mi?
Suriyeli bir genç. Suriyeli genç ve yani bu anlattığım 5-6 yıl öncesine dayanıyor. Gayet güzel Türkçe öğrenmiş, konuşuyor ve yani o artık yerleşmiş orada ev sahibi olmuş.
Evet.
Bir baktığınız zaman yani ayrılacak gibi değil. Nitekim annesini babasını da getirtmeye çalışıyordu. Şimdi ne olacak peki? Yani bu insanları hadi kardeşim sen artık dön. Nereye dönecek o? Evleri yıkılmış, çalışabileceği şeyler kaybetmiş. Bir de Beşar Esad acaba bu insanların geri dönmesini istiyor mu? Çünkü bu
Dönenleri ayrıca öldürülenler var.
Dönenleri
Döndüğü zaman öldürüyor.
yani istiyor mu dönmelerini?
Öyle.
Evet.
Bence istemiyor.
İstemiyor.
Yani o kendisinin arzu ettiği türden bir Suriye'ye kavuşmuş durumda şu anda. Yani kendisine bağlı. Evet, kuzeyinde işte Kürtler ayrı bir devletçik gibi arayış içerisindeler ama neticede ne kadar muhalif olabilecek insanlar varsa, bize sığınanların çoğu öyle, o insanlar artık Suriye'ye dönmeyecek şekilde kendi kafasında böyle bir hesap içerisinde.
bize sığınanların çoğu hani muhalif dediniz de hani ciddi öyle mi gerçekten?
Şimdi şöyle, Suriye'de Beşar Esad bir azınlık şeyinin, dini inancının temsilcisi olarak bulunuyor. Ve Sünnilerle Çoğunluk kalabalık, en kalabalık grup Sünniler olduğu için tarihsel olarak da aralarında bir sorun var. Şimdi bu tarafa doğru gönderilenler Sünniler ve dolayısıyla da geride kalan Sünniler onunla sorun olmayan Sünniler. Sorun olmayanlarla onun da bir sorunu yok. O bakımdan onları istiyor. Ama bu tarafa kaçanlar ya evleri yok edilmiş olanlar, zaten evleri kimlerin yok edildi? O tiplerin zaten evleri yok edildi. Buraya kaçanların tekrar dönmesini arzu etmiyor. Şimdi Cumhurbaşkanı aradan 13 yıl geçtikten sonra Esed'le artık Esed olmaktan çıkartıp onu Esad haline dönüştürüp görüşmek arzu edebilir ama ben karşı tarafın o kadar bir arzuyla el sıkışmaya hazır olduğunu düşünmüyorum. Sırf bu sebepten dolayı. Yani sadece yani arada yaşananlar, onun hakkında söylenenleri zaten unutmayacağını düşünmemiz lazım ama o sebeple değil, biraz da bu dediğim nüfus yoğunluğunun onun için ne anlam taşıdığı göz önünde bulundurarak bunu söylüyorum. Pek arzu edeceğini zannetmiyorum. O bakımdan da el sıkışmayı da pek düşüneceğini zannetmiyorum. Böyle bir ortamda yaşanıyor şimdi. Bir yandan da işte biraz önce konuşulduğu gibi bulundukları yerlerde birilerinin kışkırtmasıyla hemen onlara karşı harekete geçmeye hazır kitleler var.
Evet.
Bu nasıl olacak? Yani bir siyasi partiler var birden fazla. Bunlar oy devşirmek için sadece bu konuyu işlemeleri yetiyor. Bakıyorsunuz tek konusu bu olan bir partinin lideri seçime giriyor ve %4 oy alabiliyor. O daha da ileride bunu taşıyacak. Türkiye'de 3,5 milyon kayıtlı mülteci var Suriye'den. 1,5 milyona yakın da kaydı olmayan ama artık Türkiye içerisinde bulunan yine Suriye kökenli mülteciler var. Bu arada
Rakamın 8-9 milyona yakın olduğu da hani
8-9 milyon dediği onun zannediyorum başka
Toplam.
toplam
yerlerden de gelenler, yani Afganistan'dan, Pakistan'dan,
Afrika'dan.
Afrika'dan
Afrika'dan, buradan başka yerlere gitmek üzere gelenler. Ama Suriyeliler 5 milyon da çok büyük bir rakam yani, az bir rakam değil.
tabii. Ya mesela şimdi resmi rakamlara göre nüfusla karşılaştırıldığında Suriyeli nüfusu Kilis'teki il nüfusunun karşılaştırma yüzdesi %31,2.
Tabii.
Şimdi yalnız
Ciddi bir rakam.
En yoğun Kilis'te.
sınır illerine baktığınız zaman zaten tarihsel olarak O sınırlar vaktiyle olmadığı için akrabalık ilişkileri olan insanlar. Yani niye Kilis'te kalıyor? Çünkü hemen karşısında zaten evi.
Bayramda gidiyor, geliyor.
Ona artık izin verilmiyormuş bayramlarda gitmelerine.
Evet, Esad'ın öyle bir şeyi var.
Hayır, buradan da son 2 yıl içerisinde gitmelerine izin verilmemeye başlanmış.
Buradan da
Dolayısıyla o bayram ziyaretleri durdu. Ama yani netice itibariyle gelince, bu tarafa gelince nereye yerleşeyim? Akrabalarımı daha kolay görebileceğim. İşte sınır illerine yerleşiyorlar. Kayseri yani herhalde toplu olarak orada bahsettiğiniz türden, yani Kilis'te olan türden bir yoğunluk olduğunu sanmıyorum Suriyelilerin.
evet.
Biraz sanıyorum orada şeyler var Fehmi Bey.
Ama
Yani sanayide çalışan, evet, sanayide çalışan.
sanayi ve ticaret olarak oraya gelmiş, dükkan açmış, mağaza açmış. Sanayide belki de
Bir ara Özhaseki demişti, Kayserili biliyorsunuz. Yani sanayi çöker
Sanayi göçer de
evet.
Suriyeliler gitse falan diye.
çöker dedi.
Yani dolayısıyla Kayseri'de bu işin başlaması bile bence bir işaret fişeği. Yani Kayseri gibi bir yerde bunları kolaylıkla hazmedebilecek bir yer Kayseri. Ticari bir yer ve sanayi bir yer olduğu için. Bir de düşünün yani insanların iş aradığı, sanayinin olmadığı ama Suriyelilerin orada da varlık gösterdiği yerlerde neler olmaz. Bu bakımdan ben yani Türkiye'nin önümüzdeki dönemde böyle bir sorunla karşılaşmaması isteniyorsa bu göçmen sorununu, mülteci sorununu en baştan itibaren yapılan hani siyasette bir yanlışlık yapıldığı kabul edildi şu anda ve düzeltilmeye çalışılıyor. Şimdi bu mülteci konusunda da yanlış yapıldığı kabul edilip bu durumdan sonra doğruları yapmak için neler yapılması gerektiği konusunda artık hükümetin bir karar vermesi lazım.
Neler